Sinema tarihinin efsanesi, Maymunlar Cehennemi. Bakın nasıl çekilmiş. Sinema tarihinde büyük ses uyandıran Maymunlar Cehennemi film serisi 4 ayrı seriden oluşuyor. İlk olarak 2001 tarihinde Maymunlar Gezegeni olarak izleyici karşısına çıkan film uzun aradan sonra ikinci filmiyle ekranlara geldi. 2011 yılında Maymunlar Cehennemi başlangıç olarak devam filmin 3. serisi Maymunlar Cehennemi Şafak Vakti 2014'te izleyiciyle buluştu. Maymunlar Cehennemi film serisinde ana kameraların dışında birçok kızılötesi kamerada kullanılmış. Kameraların kaydettiği hareketlere ise maymun efekti verilmiş. Yüzlerinde yeşil noktalar bulunan gri tulumlu adamlar ekranda maymunlara dönüştürülmüş. Ayrıca filmde 900'den fazla görsel efekt kullanılmış.